Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada altın toplamak. Rüyada altın topladığını gören kimse çektiği sıkıntılardan kurtulur. Özellikle kişinin bir borcu ya da uzun zamandır beklediği bir haberi varsa bir an önce bu haber haneye ulaşır. Borcu olan borcunu kapatır ve hayatında güzel bir döneme adım atar. Bazı yapılan yorumlarda ise zorlu gibi görünen işlerin bir anda kolaylıkla yapılması olarak da rüya tabir edilmiştir. Girilen bir sınav, bir iş, bir mülakat gibi şeyler varsa ee, işte girilen bir sınav, girilen bir ya da bir iş, bir olayın hayırlı işler, şey, hayırlı şekilde bitmesi rüyanın diğer yorumları arasındadır. Rüyada altın toplamak, nasipleri ele geçirmek, hanede berekete kavuşmak ve kısmetli işlere ortak olmak şeklinde tabir edilir. İşlenmiş altını erkek topluyorsa güzeldir. İşlenmemiş altını erkek topluyorsa sıkıntı, bela, kaza, beladır. Erkek evlat anlamına da gelir. Rüyada gördüğünüz diğer nesneler de rüyayı değiştirir. Kadın için hayırlıdır. Evet, bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.